Kaldır elleri, kaldır kaldır kaldır. Siz kimsiniz? Ya hazır değil mi? Bakın bakayım güzergaha geliyorlar mı buraya? Kontrol edin. Silahları kontrol edebilir miyiz biz kardeş?
Neleri kontrol edeceksin?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grand'ın yeni bölümüyle birlikteyiz. Arkadaşlar bu bölümde Grand'da bakalım en son bir kurtarıcı geldi bizlere. En son Baron'un eski adamlarından bir varis diyelim, konseyden bayağı güçlü bir kişi arkamıza geldi artık. Onun sayesinde bakalım bu Baron'dan kurtulabilecek miyiz? Bu olayların içerisinden çıkabilecek miyiz? Hep beraber birlikte göreceğiz. Daha fazla Grand serisi için aşağıdan like atıp abone olmayı, aynı zamanda serilerle alakalı yorumlarınızı mutlaka yazmayı unutmayın diyorum. O zaman sizleri daha fazla bekletmiyorum. Aileye katılın. Ödüller sonuçlandı bu arada. Ödülleri şöyle koyayım. Bir önceki ödüllerimiz vardı Grand aktifliğinde. Bu ödülü daha da arttıracağız ve on kişiye yapacağız. O yüzden yakında oyuna kayıt olmayı alttaki linkten unutmayın. Hadi videoya direkt geçelim.
Şimdi arkadaşlar çok basit bir yöntemle gösteriyorum sizlere. Direkt benim verdiğim linke tıklıyorsunuz. Aşağıda bırak kayıt olun. Aşağıdaki benim referans linkimle. Çünkü bizim ailemize katıldığınızda ekstra paralar yirmi beş bin dolar ya da otuz bin dolar yanlış bilmiyorsam para kazanıyorsunuz. Ve şimdi buradan start'a tıklıyoruz. G T A beş lisansınız var mı? Steam'inizde, Epic'inizde onu soruyor. Evet diyorsunuz. Buradan size ilk geldiğinizde İngiliz bir gösteriyor olacak bu şekilde. Sizin bunu benimle beraber oynayabilmeniz için İngiliz üç seçmeniz gerek. Sonra burada oyun içi yapmak istediğiniz ismi yazacak. Şimdi buraya mailim vesaire giriyorum. Şifrelerimi vesaire giriyorum. Bu robot değilim, onaylıyorsunuz. Registration'a basıyorsunuz, şifrelerinizi girip sonra kayıt oluyorsunuz direkt. Şimdi bundan sonraki süreçte download'a tıklıyorsunuz. Ben de inik olduğu için tıklamıyorum. Bu şekilde tıkladıktan sonra indiriyorsunuz. Sonraki kısma geçiyoruz. Girdikten sonra bu ekran gelecek. Bu ekranda sizin biraz önce açtığınız hesabınıza girmenizi isteyecek. Hemen giriyoruz. Şimdi burada karakter oluşturma ekranımız var. Burada istediğiniz bir zevkinize göre karakterinizi oluşturabilirsiniz. Ben şu anda karakterim olduğu için buraları next next deyip geçiyorum. Burada bilgilendirme yapmak için bir şey koymuşlar. Okey diyorsunuz, close diyorsunuz, tamam tamam diyorsunuz. Sonra arkadaşlar aileye nasıl katılacağız? E abi geldik buraya kadar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi buradan ilk doğduğunuz yerden baştan alıyorum. Buradan
Talk to the stranger to start the storyline.
Lobby Exit'e tıklıyorsunuz. Buraya lobiye geliyorsunuz. Sonrasında buraya tıklıyorsunuz. Burada ilk çıkan sol üstteki tuşa basıyorsunuz. Bu abla diyorsunuz. Ben Haydar abimin ailesine katılacağım diyorsunuz. Search kısmına Özmens yazıyorsunuz. Hoş geldiniz. Sizlerle ailemizi daha iyi yerlere taşıyacağız diyoruz. Ve tıkladığınızdan katılıyorsunuz arkadaşlar. Burada size neler yapacağınızı ilk girdiğiniz için gösteriyor. Tamam diyorsunuz. Sonra buradan aileye katıldınız diyor. Bak gördünüz mü? Samed Özmen koruma diye gözüktü. Aileye katıldınız. Buradan aile evi için arkadaşlar. Burada bir ablamız var. Diyor ki Arıyor arıyor ben diyor scooter alacağım diyor. Bana ver scooter'ı diyorsun. C T R L'ye basıyorsun, tak motoru çalıştırıyorsun. Şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra telefona basıyorsunuz. Buradan konuma tıklıyorsunuz. Find my number diyorsunuz. dokuz yüz yetmiş üç yazıyorsunuz. Tak bizim evi işaretliyor direkt. Bakın haritada da gözük. Çok uzak değil zaten. Motorla buraya gidiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar böyle konumu takip ederek eve geliyorsunuz. Bakın bizim evin konum. O zaman hadi videoya geçelim. Nerede kaldı lan bu adamlar? Dino nereye gitti bu arada? Kim geldi lan?
Annesi çağır.
Bir dakika, biri geldi. Kim bunlar? La onlar değil bunlar.
Tanımıyorum ki abi.
Kim lan bunlar? Lan oğlum siz neredesiniz ya?
Abi anca.
Aa.
Şunu bir çıkarayım ya.
Oğlum iyi misin? Çıkar lan şunu. Ha?
Ya, sürpriz yapam dedim de tanıdınız.
Yüzünü gören cennetlik. Lan oğlum tanırız tabii de götümüz tutuştu.
Oğlum.
Ne haldeyiz bir bilmiyorsunuz. Gelin çabuk içeri girin. Yol üstü durmayın. Drive-by yiyeceğiz. Gir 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 gir. Bahçeye gelin bahçeye. Allah'ım ya Rabbim, sürpriz yapacağınız da zaten tetikteyiz, sıkıntıdayız. Gel bakalım gel.
Vay be.
Samed abi ben yatıştaydım ya.
Oğlum sen aylardır yatıyorsun ya. Nasıl bir yatışsa bu? Ömürlük yattın herhalde. Anlamadım.
Tatlı tatlı geldi yatış.
Oğlum iyi bari bir şey olmadı sana. Neyse o da ayrı mevzu. Baron'la senin yüzünden ba- başımıza bir ton iş açıldı işte Baron'dan dolayı. Şu an ne yapacağız bilmiyorum.
Ne ol ne oldu da abi?
Ya Eren ufak sana kısa özet geçer zaten. Ee, sen ko- komadayken, hastayken neler olmadı ki oğlum? Başımıza gelmeyen kalmadı bir ton bir bilsen. Neyse.
Oha.
Şey şey abi be benim şey vardı.
Onu bunu... Hı.
Benim karım vardı karım.
O da o eee
Ne diyeceğim? Ben de yani ben diyemem.
Nasıl ne, ne oldu nerede?
eee, brokoli yani bazı istenmeyen kişiler hastaneye baskın yaptı ve maalesef senin kız arkadaşın yani orada öldürdüler kız arkadaşını.
Ee?
Selo Family öldürdü ve suçu bizim üzerimize attı. Ee, şu
Evet.
Kim bu Selefamili abi ya?
an onunla savaşıyoruz. Bu şeyini
Leo Family'yi hatırlıyor musun? Zamanında baskın yapmışlardı eski evimize.
Evet evet evet.
Onlar.
onlar işte.
Alalım alalım gidip alalım abi.
A- Abi araba sesi geliyor.
Dur şimdi dur dur. Dur.
Bize almaya uğraş.
Araba sesi mi geliyor? Şimdi zaten bugün olay var. Şimdi biz bir adamla tanıştık. Bu baronun eski tanıdığı. Ben bu taraftan gidiyorum. Kim gelmiş lan?
Samed abi.
Buradalar abi gel.
Burada birileri var.
Geldim, bekleyin. Kaldır elleri, kaldır kaldır kaldır. Siz kimsiniz?
Samed Özmen siz misiniz?
Biziz.
Dante varis yolladı. Acil konuşmamız lazım.
Ah, sizi bekliyoruz sabahtan beri. Tamam gelin. Gelin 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 gelin. Acil plan anlatın, yapalım gidelim. Halletmemiz lazım bugün o işi. Şimdi arkadaşlar bizimkinlere de söyleyeyim Joseph.
Tamam bakalım.
Brokoli dinleyin. Telefamili ile alakalı bir istihbarat aldık. Görev verildi bize. Bu görevi yaparsak özgürlüğümüzü alacağız. Hem de bu familiyi, Selo Family'yi çökertmiş olacağız yani anlayacağınız. Dula ereceğiz. Kısmen kurtulacağız artık. Ve arkamızda da baron olacak. Varis başa geçecek. Bunun için de bizim Selo Family'yi bitirmemiz lazım. Baronu öldürmemiz lazım. Bugün de onu yapacağız. İnşallah bir aksilik çıkmazsa tabii ki. Şimdi sizi dinliyorum varisler. Planı anlatın. Dante Bey göndermiş sizi. Başımızın tacıdır. Eyvallah. Dinliyorum.
Şimdi bir kamyon var.
İçinde Selo Family'ye.
Evet.
Onu biz sahte silahlarla değiştirip o silahları ele geçirip o silah sadece Selo Family'ye şey yaptığı için sadece onlarda var. O silahları alıp sahte silahları yerine koyup o silahla Baran Öztürk'ü vuracaksın.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Yani okey. Güzergah belli mi? Her şey belli mi?
Belli, onu giderken göstereceğiz.
Tamam o zaman. Plan yapmamız lazım. Şimdi biz arabayı konvoy olur illaki bunlar. Biz şimdi bu kadar kişinin arasında arabadan silahı nasıl alacağız, değiştireceğiz? Planımız olması gerekiyor. Bir plan yapalım.
Aa abi şey yapalım. Ben gideyim alayım teçhizat edeyim onlara kıyafetlerden onlardanmış gibi davranalım.
He yani vurdu kırdı olmadan gizlice arabaların içinden onu değiştirelim diyorsun.
Aynen.
Mantıklı.
Siz onların kıyafetini giyip onlardanmış gibi yapıp bizim kamyonumuzla onların kamyonunu değiştireceksiniz. Silahları içindeki.
Çok mantıklı. Bir dakika.
Ha ben gidip alıp geleyim mi hemen?
Git al da gel. Kamyon işini nasıl çözeceğiz? Acaba bunlar durduğunda molada gizlice değiştirsek mi hemen? Sonuçta kıyafetlerimiz aynı. Maske olacak, tanımazlar. Ne diyorsunuz?
Olabilir abi.
Sizce ne yapalım? Dediği gibi mi yapalım? Ama bizim bir tane daha aynı kamyondan bulmamız gerekli. Onu nasıl yapacağız? O da çok sıkıntı şu an. Neyse bir çözüm yolu bulmamız lazım. Kıyafetleri getirsin. Elim istiyor. En mantıklısı hangisiyse onu yapacağız. Yapacak bir şey yok.
Onların molaya geçmesini bekleyeceğiz. Molaya geçtikten sonra onlardanmış gibi yapıp sahtelerle değiştireceğiz silahları.
Tamam o zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Konvoyu gizlice takip ediyoruz. Sonradan arkadan desteğe gitmiş gibi adamlar öne geçtiğinde benzinlikte durduklarında o şekilde hemen arabadan silahları değiştiriyoruz. Gizli operasyon yapıyoruz.
Ay
Anlaşıldı mı? Sonrasında da güzergahtan bir anda o benzinlikten çıkıyoruz, gidiyoruz, ortalıktan kayboluyoruz.
abi.
Güzergahın iler bir noktasına pusu kuruyoruz ve o pusuda baronu vuruyoruz. Okey mi? Plana herkes sadık kalacak.
Okey.
Tamam. Ver kıyafetleri.
A- Al bagajda ya arabanın bagajında.
Giyelim. Tamam. Oğlum bunların kıyafeti de bok gibiymiş ya Eren. Neyse benim kel olduğumu kimse bilmiyordu onlardan zaten.
Harbiden abi ya.
İyi oldu.
Var ya.
Abi
Şimdiden terledim.
beni tanımasınlar saçımdan.
Oğlum sen be gel.
Tak bir şey tak, maske tak çabuk.
Bende var cebimde.
Şimdi hazır mı her şey? Ha, hazır mıyız?
Abi hazır.
Ben öndekileri takip edeceğim.
Şeyler. Abi Dante'nin adamlarıyla konuştum her şey tamam.
Tamam, Rolls Royce'a binsin. Ta- takip etsinler bizi. Biz takip edelim onları. Önümüze geçsinler. Aha, konum bize işaretlemişler. Tamam. Şu an bu güzel... Alo, duyuyor musunuz bizi?
Geliyor.
Şimdi bu güzergahtaki bekliyorlar mı? Şey halindeler, hareket halindeler mi? Güzergahta.
Şu an hareket halindeler ama az ileride mola verecekler.
Tamam.
Tam biz onlar mola verdiğinde orada oluruz.
Tamam, telsizden konuşun siz onlara, hareket etmeye başlayın. Yavaş yavaş ilerleyin deyin.
Güvenebilir miyim?
Güveneceğiz tabii ki oğlum. Aha bir ileride benzinlik var. İleride benzinlik var. Çakarları kapatın. Diğerleri de gelsin. Çek bekle burada. Benzinliğin arkasından gireceğiz. Eksik başka araba var mı şu an bizden?
Yok yok.
Takip edin.
Oha.
Çaktırmayın. Beyler. Şş, gelin gelin gelin. Beyler. Şimdi ya da dur ben halledeceğim.
Ya dur.
O Baron Bey'e, Baron'la konuşacağım gidip.
Baron nerede lan? Hangisi baron? Öztürk Bey.
Buyur.
Bizi Selo Family'den gönderdiler. Burayı koruyalım diye.
Selo Family'den gönderdiler burayı koruyun diye. Tamamdır.
Sizin konvoy konvoya katılma, katılmaya geldik.
O zaman
Katılmaya gelmişik.
arabalarınız, arabalarınız arkadalar.
Arabalarımız arkada.
Tamam. Konvoya katılın.
Arabalarımız arkadadır. He.
Katılın konvoya. Sen nerelisin? Bu nasıl bir şey be?
Silahları kontrol edebilir miyiz biz kardeş?
Neleri kontrol edeceksin?
Anahtarlar sendeyse kamyondaki silahları kontrol edebilir miyiz biz?
Anahtarlar öndeki şoförde ağam, yürü de git alaydı.
Tamamdır Öztürk Bey. Teşekkürler.
Ne değişik bir adam.
Şoför, Orhan Bey'in emri, bagajı aç. Zor tutuyorum kendimi gülmemek için. Açıldı. Dur.
Heh, tamam.
Dur.
İnmeyin, siz inmeyin.
Tut onu, tut onu, tut tut. Kapıyı tut.
Kaf- Kafamla tutuyorum abi.
Kapıyı kapatın. Kapının bir tanesini kapatın, görmesinler bizi. Değiştir silah, değiştir. Diğer silah sakla. Saktırma. Sakla. Diğer silah. Kapatabilirsiniz arkadaşlar. Silahlar tamam. Öztürk Bey teşekkür ederiz. Silahlar tamamdır. Baba.
Rica ederiz. Senin şiven de bir Adana'ya kaymış ama anlamadım.
Biz
Sevmem Adanalıları. Dikkat et sen.
biz emir kuluyuz. He, Öztürk Bey. Yani o kadar.
Eğer, eğer burada şivele konuşacaksak ağam şivele konuşak. Geçin arabalarınıza binin, çok konuşmayın.
Hazır mı bizde mi?
Bir var ya bir ağırdı. Elim koptu.
Arabaya koydun değil mi? Tamam, konvoy devam edecek mi?
Koydum koydum bagaj.
Beyler şimdi konvoy devam edecek. Sonrasında biz konvoydan sızacağız. Güzergahının önüne keseceğiz, tamam mı? Dönün, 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 dönün. Dön, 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 dön. Çabuk, onlardan önce varmamız lazım. Güzergahın önünü keseceğiz. Takip et, bas. Bas, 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 bas. Eren silahı hazırla.
Dur abi arka koltuk.
Al çabuk, al, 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 al. Sağa döneceğiz.
Dur bir vesaire takayım mı?
Dürbününü vesaire kontrol et. Silah bana hazırla, silah ben vuracağım baronu.
Tamam dürbün çalışıyor.
Bizimkiler takipte değil mi arkada? Buradan direkt önlerine çıkacağız.
Tamam.
Önlerini keseceğiz onların.
Silahın her şeyi tamam.
Tamamdır. Az kaldı, az kaldı, bekleyin. İnşallah bizden önce varmazlar. Silah çok mu pahalı?
Ağır ağır.
Tamam. Her şeye dikkat edeceğim, merak etme. Tam buradan sonrası düz.
beş altı kilo vardır.
Yolun hepsi düz buradan sonra. Sorun olmaz. Çakarları kapatın bizimkiler. Dikkatli olun. Selo Family'nin merkezi sol taraf. Ben sağdaki çatıya çıkacağım. Acil çıkmamız lazım. Şu an buradan geçecekler çünkü.
Abi umarım yakalanmayız ya.
Ya hazır değil mi? Bakın bakayım güzergaha geliyorlar mı buraya?
Hazır hazır.
Kontrol edin. Tamam, çıktım. Geliyorlar mı kontrol edin. Nerede kaldı bunlar? Gelmediler. Aha geliyorlar. Beyler geliyorlar. Kamyonu vuruyorum. Sonrasında baronu vuracağız. Tamam mı? Hazır mısınız?
Hazırız abi.
Vurdum. Vurdum. Tamam. Öldü.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tarayın, tarayın, tarayın. İndirin herkese. Baron bende olacak. Baron bende olacak. Baron arabadan inmedi.
A- abi o hala kamyonda. O
Bekleyin, iniyorum aşağı. Durun. Sniper'ın mermisi bitti.
Hayır.
İndirin, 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 indirin. Dikkat edin. Orhan şu öndeki arabada. Orhan şu öndeki arabada. Orhan'ı alın.
Abi gidiyorum ben yavaş yavaş.
Dur, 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 dur. Tamam. Temiz, temiz, temiz. Sniper'ı hemen arka bagaja koyuyorum. Açın bagaj açın, bagaj açın. Eren bagaj aç çabuk, silah koyalım. Orhan nerede?
Abi nerede?
Nerede bu adam? Oğlum. Biz bu adamı elimizden mi kaçırdık gerçekten? Bu kadar kişinin arasında. Lan Orhan. Yine kaçmayı becerdin elimizden. Ağzına sıçayım.
Abi gel açtım kapıyı.
Aç aç. Sniper koyuyorum buraya geri. Koydum.
Abi biz bir etrafa bakıyoruz.
Koydum. Acil çıkmamız lazım buradan. Gelin bu şekil bırakın burayı. Görsünler gelip rezilliklerini. Şimdi bizi gördüler.
Abi baktım
Selo Family olarak. O Orhan kaçmasaydı öldürecektik şu an onu.
şey bu mekanın kameraları vesaire de şey yani biz bizimle ilgili herhangi bir şey yok.
Tamam, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Yeni plan yapıyorum. Hemen hızlısından yeni bir plan yapacağım.
Evet.
Binin. Şimdi yeni planı anlatıyorum arkadaşlar.
Evet.
Benim bu silahla sıktığım eldivenleri Selo Family'nin bunların mekanlarından birine bu eldivenleri koymamız lazım, silah kullandığımız.
Abi mekanlarına koyacaksak şu arkadaki yer. Mekanlarından biri orası.
Orası mı onların?
Evet evet.
O zaman silah sevkiyatını buraya getiriyorlardı oğlum. Adamlar duymuştur bizi.
Abi burası genelde boş oluyor. Ya genel biz Utku Dino'yla geliyorduk buraya.
Emin misin? Dikkat, dikkat, dikkatli olalım yine.
Bak abi bak şu kapısı açık olan yer. Sağ taraf. Geri dönüşüm falan yazıyor ya raflar var.
Arkadaşlar buraya giriş yapıyoruz. Dikkatli olun. Adam olabilir Selo Family.
Abi bak şu kutularda da silah var hatta.
Neyse, kıyafetimiz Selo Family zaten.
A
Masaları falan yok mu bunların? Aa, aha, aha, aha. Koy, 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 koy şuraya koy eldivenleri masanın üstüne. Hah. Tamam. Okey miyiz? Temiz mi her yer?
İyi tabii, temiz temiz. Burada kamera yok zaten ya.
Çıkış yapın, takip edin beni. Bin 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 bin. Tamam. Takip etsin herkes beni. Şu an ne yapabiliriz biz?
Yol üstü baronların evine de mi baskın atsak? Ha?
Yo abi bence oraya kaçmamıştır yani.
Orası kalabalıktır zaten şu an, atamayız oraya. Neyse şu üstümüzdekilerden kurtulalım. Yürüyün eve gidelim hemen. Ne yapacağız? Başka yapabileceğimiz bir şey yok şu an.
Ama
Düşünün düşünün abi, ne yapabiliriz? Şu an sıçıp batırmayalım. Büyük baskın attık. Bir şey yapmamız gerekli.
ha bence no, ne olur ne olmaz bir üstümüzü arabada değişelim ya. Camlar filmli ya.
Tamam çekelim sağa birazdan ileride. Arkadakiler bizi duyuyorsunuz mu?
Zaten ben
Sağa çekelim, bir üstümüzü değiştirelim iki dakika.
Tamamdır.
zaten ben operasyon başlamadan önce hepsini sahte plaka ayarlamıştım.
Tamam okeyiz. Atlayın arabalara. Eve geçelim. Eve geçelim direkt. Evde devam edelim. Plan yapalım.
Abi şu Dante'nin adamları telsizinden sana sesleniyor. Bağlansana telsiz.
Efendim dinliyorum.
Samet Bey, ben...
Samet Dante Bey çağırıyor. Ee, yeni plan için bizim gitmemiz lazım.
Ne planı ya? Bu olayla mı alakalı?
Aynen bu olayla ilgili yeni bir plan. Bu olayla ilgili plan yapacak. Sizi de çağıracakmış yakında.
Tamamdır, tamamdır. Kolay gelsin size de o zaman. Görüşürüz.
Tamamdır. Size de kolay gelsin. Görüşürüz.
Teşekkürler. Takip edin beni. Oğlum adamlar bu işi biliyor. Yeni bir güzergah, yeni bir şey, kaldıkları yer, bir şey öğrenirler, bize anlatırlar. İşte biz de baskına gideriz. Olay bu. Şu an düşünüyorum acaba yapabileceğimiz bir şey daha var mı bu adamlara karşı? Çünkü şu an büyük savaş açtık. Bizim olduğumuzu bilmiyorlar. Allah'tan Selo Family zannediyorlar. Tabii inandılarsa. İşte o kısım da var. İnanmamışlarsa o da büyük bir sıkıntı bence şu an. Neyse.
Özmen'den az kalın.
La bizi kim alabilir la? La bizi kim alabilir? Kimse alamaz. Öyle demeyelim. Geçen alıyorlardı neyse. Bu yeni araba çok güzel ha. Yemin ederim tam hiçbir araba. Ha, Mercedes jantı çeksek.
Evet.
Maybach jant. Yıldızlı tavan araba.
Nasıl?
F P S'ten bak.
Oha.
Geldik geldik geldik. Bence biz bugün burada geçirmeyelim geceyi. Ne diyorsunuz?
Bence de abi. Her an bir... Ya baron yine bu. Biliyoruz saçma kurallarını. Bizden sana her an baskın atabilir.
Arabayı tamir edin. Kıyafetlerinizi değiştirin. Selo Family. Tamir şeyiniz varsa arabayı tamir etseniz. Şimdi arkadaşlar. O zaman yerimizi değiştirelim. Nereye gidelim?
Abi yani böyle yine baraka gibi bir yerde kalalım.
Baraka gibi bir yerde kalmayacağız. Takip edin beni. Binin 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 binin.
Abi şu geçen para verdiğimiz çocuk var ya.
Aha.
Kendine iş bulmuş burada işte. Ee, ailesine ev mev almış verdiğimiz bir milyonla.
Tamam şimdi artık bütün adamları toplayın. Yeni adam topla, yeni adam al. Kalabalık olmamız lazım. Bu saatten sonra ya Herra ya Ömerro. Bayağı sıkıntıdayız anlayacağın. Tamam mı?
Geliyorlarmış ya zaten.
Çağır o işe mişe girenleri, herkesi çağır. Para durumumuz da iyi, herkese maaşını bağlarız. Sıkıntı yok.
Normalde geldiler de işte çoğu son bir
Yanlış yola girmişim ben galiba ya. Buralar da çok karışık.
harbiden.
Çok arkada kaldı. Bizim arabaya mı binselerdi acaba? Çek sağa. Getir getir bizim arabayı buraya saklayın. Herkes benim arabaya binsin.
Ama zaten onun plakasını değiştirmeyi unutmuştum, iyi oldu.
Bin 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 bin. Atlasın herkes. Tamam. Böyle daha iyi oldu. Hemen bir yere geçelim hızlıca.
Abi nereye geçeceğiz? Nasıl bir yer?
Şu an düşünüyorum. Alternatifleri düşünüyorum kafamda. Bekle. Bekle bakalım. İş yeri tarzı bir yerde kalalım. Şehir güvenli. Burada bir gece kulübü mü vardı sanki? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Değil mi?
Evet abi. Orası ama kapatıldı bildiğim kadarıyla. Yani artık kullanım.
Ve kapalı olması lazım bizde. Kimse kullanmasın. Biz kalalım bir orada. Nerede orası? Hatırlıyor musun?
Abi hatırlamıyorum ki ya. Ama şu birazcık daha sol taraflardaydı sanki. Aynen abi, yapacak bir şey yok. Ya film seti ya da o gece kulübüne gideceğiz.
Tamam, oraya girelim.
Abi o, o gece kulübünün iç içkileri kötü ama oranın ya.
Orası tanıdık zaten. Orası kapalı şu an. Bizim tanıdığın orası. Ya oğlum geceyi geçirmek için eğlenmeye gelmedik.
Hah, gelmişken şöyle bir duble
Gelin. Allah Allah. Beni ilgilendirmez.
Allah Allah.
Ben iş başındayken yapmıyorum öyle.
Oğlum biz seni yeni kurtarmadık mı?
Harbiden.
e, şey, kurtulmuşken bir onu kutlamayak mı?
Ya kapattırın şu ışıkları, uyuyalım şu köşede. Hadi. Neyse Dante Bey'den mesaj gelene kadar buradayız beyler. Bakın keyfinize.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste.